Bir gün Ebu Derda Hazretlerine birisi gelip diyor ki, ya Ebu Derda, halim perişan, namazlardan tad alamıyorum ya Rab. Eskiden böyle soranlar olurdu ama şimdi öyle soran da yok artık. Çok tek tük belki yani. Halim perişan, namazlardan lezzet alamıyorum, zikirden haz alamıyorum, huşum yok, yani gafilim diyor, Allah korusun. Ondan sonra dünya muhabbeti kalbe yerleşmiş, Allah muhafaza eylesin ya. Ebu Derda Hazreti diyor ki ona, o zaman diyor sen hastaları çok ziyaret et. Hastaları çok ziyaret et. Ondan sonra cenazelere çok katıl ve mezarlıkları gez. Tamam mı? Tamam. Adam böyle yapıyor, bir müddet sonra geliyor, vallahi halimde bir değişiklik yok. Şimdiki gibi kimse ibret almıyor, uyarı almıyor. Bu sefer diyor ki sen kuru kuru gitme. O hastaların yerine kendini koy. Cenazenin yerine kendini koy. Ondan sonra o mezarlıkların kendini koy. O şekilde düşün, o şekilde rabıtanı yap, o şekilde tefekkür et ki kalbini etki etsin. Allah Celle Celaluhu kalbimize kendi muhabbeti nasip eylesin.